Ya bizimkiler nerede? Bugün hiç sesleri falan çıkmadı. Bakayım şu telefonuma. Kimse de mesaj atmamış. O zaman bunlar nerede bakalım? Nerede? Tofi galiba evde değil. Gidip bir bakmam lazım. Bensiz acaba bir şey mi yapıyorlar? Umarım bensiz bir şey yapmıyorlardır. Yoksa var ya öyle bir cingar çıkar ki. Çalalım bakalım kapısını. Hey Tofi. Yok ya, bir dakika girdim valla. Kimse yok. Allah Allah, o zaman Moni'nin evine gideceğim. Yuh, şu arabaya bak, beni ara aldı bunu. Hey Moni, Moni. Ya niye açmıyorsunuz kapıyı? Yok, bu da evde değil. Bir dakika, bir dakika. Ne ara Fred buraya gelip ev yaptı ya? Oo, o zaman belki de Fred'in evindeler. O zaman ne yapıyoruz? Bu kocaman merdivene tırmanıyoruz. Ya normal bir giriş olsa olmaz mıydı sanki? Bu ne böyle ya?
1, 2, 3, hoppa, 1, 2, 3.
Oo, Tofi çok iyi dans ediyorsun. Filmdeki müzik aşırı sardı.
Salla göbeğini salla.
Aa, inanmıyorum. Ben siz burada parti mi yapıyorsunuz lan siz? Açın şu kapıyı, alo.
Aa, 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 duydunuz mu? Lia'nın sesi o, saklanın.
Olamaz, saklan.
Açıyor musunuz yoksa geliyorum ha içeri.
Çocuklar, Lia neden geldi ya? Haberiniz var mı?
Yapacak bir şey yok, onu da içeriye alalım. Gel Lia gel.
Ya açsanıza şu kapıyı bak, vallahi kırdım kapınızı he.
Eyvah, Lia geldi, bay bay.
Ne yapıyorsunuz siz burada bensiz? Kimse bana haber vermemiş, bir tane bile mesaj atmamış. Alacağın olsun Fred.
Erkek erkeğe parti yapıyorduk Lia.
He, şimdi erkek erkeğe mi oldu?
Hop, salla göbeğini salla. Evir çevir kıvır çevir salla. Görüyor musun Lia?
He, görüyorum görüyorum, alacağınız olsun. Yazdım vallahi ben bugünü, söyleyeyim size.
Eşek öyle mi dans edilir, böyle edeceksin. <laughs>
Lia bu çocuk bana eşek deyip deyip duruyor. Harbi dayak yiyecek.
Çocuklar sakin olsanız hep birlikte de parti yapabiliriz.
Yok arkadaş yok, ben sizle parti falan yapmıyorum. Bana söylemediniz. Alacağınız olsun ya. Hayır, yiyeceğim her şeyinizi. Cipsiniz mipsiniz yok mu? Hepsini yiyeceğim şimdi. Nerede bunlar? O kolanızı da içeceğim. Buradaki pizzanızı da yiyeceğim şimdi. Görürsünüz siz.
Hey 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 Lia Hanım, sizi kanun namına tutukluyorum, durun.
Kim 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 kimin namını anlamadım.
Kanun namına bir şey anlatıyoruz burada.
Ne anlatıyormuşsun Tofi? Hiçbir şey anlatıyormuşsun gibi gelmedi. Bir de sırıtıyor ya kız kız.
<laughs> Eller yukarı.
Hey arkadaşlar, sakin olsanıza.
Aa, gitar mı çalacaksın? Şey çalsana. Ya bu gece gel ya da bu gece gel. Ya bu gece gel ya da bu gece gel.
Allah'ım ya Rabbim ya, gerçekten gitar çalıyor bu çocuk ya. Bu da dans ediyor Fred. Ne kadar keyfin yerinde bugün senin.
Evet, neden yerinde olmasın Lia? Sonunda yanınıza taşındım işte.
Evet doğru, şimdi bir bütün gibi olduk. Fred, Tofi, Moni ve Lia bir bütün gibi olduk. Ama ben bu bütünün parçası gibi hissedemiyorum arkadaşlar. Bugün bana haber vermediniz. Alındım.
Lia tamam, özür dileriz. Bugün sen ne istersen onu yapalım.
Oy birliğiyle kabul ediliyor mu bu bak? Herkes benim ne yapmak istediğime uyacak mı? Düt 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 düt. Hey sen! Videoya like atıp kanalıma abone oldun mu? Eğer yapmadıysan şimdi tam zamanı. Ayrıca güzel yorumlarını da bekliyorum. Unutmayın ki sizi çok seviyoruz.
Çocuklar ben pek emin değilim.
Ben eminim çocuklar.
Ya arkadaşlar evet Lia, evet sen ne istersen o.
Tamam, o zaman bugün askercilik oynayalım, askercilik.
Aa, askercilik mi oynayacağız ya?
Bir kızın böyle bir oyun istemesi çok garibime gitti ama ben kabulüm.
Hey, kızlar asker alıyorlar mı ya?
Doğru, kızları askere almıyorlar mıydı? Öyle miydi ya Tofi?
Kızları askere alıyorlar bir kere. Sen nereden bileceksin be Fred, askere mi gittin?
Tabii ki de gittim.
Ya Fred tabii askere gitmiştir. Ondan sonra komando olmuştur. Ondan sonra özel harekat eğitimi almıştır. Hepsini almıştır değil mi? Değil mi? Doğru değil mi?
Evet doğru Lia.
Lia, Lia, ben sana çok güzel bir askerlik anılarımı anlatabilirim.
Anlat bakayım, askerlik anısıymış. Dinliyorum.
Ama burada değil, gelin şu masada anlatayım.
Masada mı? Bir de rahatımızı mı bozacaksın ya Moni?
Ne güzel yatıyordum şurada ya. İyi tamam, hadi gelin oturdum ha. Anlat bakayım neymiş senin anıların.
Şimdi anlatıyorum. İlk anımı size söylüyorum. Hazır mısınız? İlk önce uçak anımı anlatacağım. Ben var ya eskiden savaş uçağı sürerdim.
Ha ha ha. Siz bu anlattıklarına inanıyor musunuz? Yani Moni'nin askere gittiğine inanıyor musunuz?
Aynen, ben de tank kaldırıp indiriyordum.
Aa, tank demişken ben tankçıydım askerde, haberiniz olsun.
Ben inanıyorum, siz neden inanmadınız?
İnanmıyorum tabii ki. Niye inanayım? Bu da çocuk nasıl askere gidecekmiş ki?
Ya siz bana ne demek inanmıyorum? Nasıl inanmazsınız bana?
Niye sana inanacakmışız?
Siz göreceksiniz, göreceksiniz siz.
Anca boş sallıyor Lia bu da ya.
Evet, boş sallıyor. Ha, onun askere gittiğine kim inanır? Anca Fred inanır. Akıllım benim. Çok zekisin Fred'cim ya. Aç da televizyon izleyelim.
<laughs> Yavaş atsın da kuşlar yesin.
Ben de gidiyorum Moni'nin yanına.
Ya Tofi Allah bilir var ya bu nereye gitti ya?
Hey çocuklar, gelin aşağı bakın Moni ne yapmış?
Ne yapmış?
Ne yapmış?
Ne yapmış? Gel bakayım Tofi bakalım. Ha, ne olmuş?
Aa, o da ne lan?
Oha oha, bir dakika bir dakika. Tank getirmiş buraya.
Ne oldu? Neden bana inanmadınız? Ben size demiştim, ben askerde tankçıydım.
Ben zaten anlatıyordum herkese benim en yakın arkadaşım tankçı diye.
Bir dakika bir dakika çocuklar. Buraya bir tank getirdi diye siz gerçekten Moni'nin askere gittiğine inandınız mı?
Doğru, ben zaten herkese anlatıyordum Moni askere gitmedi diye.
Sen neden bugün Moni'yi kıskanıyorsun?
Hayır ya, ben Moni'yi falan kıskanmıyorum. Ne münasebet, yalan söylüyor. Yalan, yalancı.
Ya ne yalanı, görmüyor musunuz? Gözünüzün önüne tank getirdim. Daha ne yapayım ben?
Ben bunun daha fazla yalanlarını dinlemek istemiyorum. Ne yapsak? Gidip gerçekten... Aa!
Oho, ne yapıyor bu?
Ne demek inanmıyorsunuz bana? Ne demek?
Bu sürekli bir şeyler yapıyor ya, ne yapıyor? Bizi patlatacak.
Ya gelmesene, gelme be manyak.
Aa, üstümüze sürüyor.
Kaçın kaçın, öbür tarafa kaçın.
Durun durun, şaka yapmıştım ya, gelin.
Ulan mavi kafalı şirinlere benzemişsin zaten, bir de bize tankla mı geliyorsun?
<laughs> Lia, Lia, sen hiçbir zaman asker olamayacaksın.
Kim demiş asker olamayacaksın diye? Tofi, ben asker olamayacak mıyım?
Kadınlar da güçlüdür, tamam mı? Cinsiyetçilik yapma.
Evet doğru. Hiçbir zaman asker olamayacaksın.
Ne demek asker olamayacaksın?
<laughs>
Ben de asker olamazsam kendime ordu kurarım.
Lia sen ordu kurarsan ben de Giresun kurarım.
Aa, espriye bakın. Görürsün sen kurar mıyım kurmaz mıyım?
<laughs>
Neyse Fred, Tofi atlayın tanka gezelim. Lia da burada tek başına ordu kursun o zaman.
Gidin lan gidin, bırakın beni. Zaten siz bugün Ne yapıyordunuz, erkekler günü değil mi? Kızlar gelemezdi değil mi? Hadi gidin o zaman.
Erkek takımı ileri.
Oley be oley.
Bunu yaşadığıma gerçekten inanamıyorum. Aklımı yitireceğim ya. Biz çok yakın arkadaştık. Şimdi yok sen kızsın, yok bilmem nesin diye, yok asker olamazsın diye benimle oynamıyorlar. Aa, ne güzel ordu oynuyorlar, görüyorum işte. Peki ben nasıl ordu kuracağım acaba? Benim bir şekilde bunlara bunu ispatlamam lazım. Tamam, en iyisi internetten bakmak. Çünkü orada her şey vardır. Evet, şu siteye bir bakalım ya. Neymiş? Orduya katılmak ister misiniz? Ne? Bir dakika, kız erkek olmanız fark etmez mi? Dilerseniz kendi ordunuzu da kurabilirsiniz diyor. Oha, bu iş tam benlik be. Tamam, başvurumu da yaptım. Şimdi haber bekleyeceğiz. Ne yapalım? Of ya, günlerdir haber gelmiyor. Bekliyorum bekliyorum, yok ya. Acaba beni kabul etmediler mi? En iyisi bizimkilerin yanına gideyim. Ne yapayım? Belki barışırız. Ha, neredeler acaba? Neredeler? Tofi, Mor. Aa, bu ne?
Merhaba, burası Lia Hanım'ın evi mi?
Evet, Lia benim. Buyurun.
İnternette yapmış olduğunuz başvuru tarafımızca onaylandı.
Ne? Ben orduya gelebilecek miyim artık?
Evet efendim, artık ordumuza katılabileceksiniz.
Oha var ya, ben bu haberi Tofi ile Moni'ye versem bana asla inanmazlar asker bey. Peki ne zaman geleceğim?
Sizden çok güzel bir asker olur. Hemen şu arabaya atlayın ve gidelim.
Şimdi mi gidiyoruz ama arkadaşlarıma haber vermedim.
Arkadaşlarınız çoktan oraya gitti Lia Hanım. Sonra siz kaldınız. Çabuk atlayın.
Ne? Ne ara gittiler? O yüzden mi telefonla beni aramadılar acaba? <laughs> Hadi bakalım askere. Hey çocuklar, burası ne kadar tehlikeli bir yermiş.
Aşırı tehlikeli ama bu araç çok zırhlı.
Aa, biri sıkıyor, biri sıkıyor. Çabuk çabuk karargaha geri dönmemiz lazım.
Ya sakin olsanıza, ben yanınızdayım.
Evet, sakin olun çocuklar.
Of, yanımızdasınız da ne oluyor? Adamların elinde silah var. Gerçi bizim de arabamız var ama olsun.
Sakin olun, Türkler burada.
Bütün düşmanları yeneceğiz. Önce bir eğitim alıp çok iyi bir asker. Bir dakika, bir dakika. Oh tamam, biri gitti, biri gitti. Aa, biri daha burada. Tamam, sen de gittin. Bizim karargah neredeydi ya?
Lia ben biliyorum, ileride solda devam et.
Yolları ne ara ezberlediniz be?
Ben tankı nasıl aldım sanıyorsun? Ben bir aydır burada eğitim alıyorum.
Hop hop hop. Bir dakika, bir dakika, oraya çarpıyor. Tamam, biri gitti. Hop, siz de gidin. Hop, sen de, sen de, sen de, sen de. Pislik düşmanlar ya. Bunlar nereden geldi ya? Bunların hepsini nasıl geberteceğiz?
Gidin buradan, hiçbirinizi istemiyoruz.
Çocuklar Türk bayrağına bakın.
Oo, ne kadar güzel duruyor ya. Ne kadar güzel işte. Hoş geldiniz arkadaşlar. Aa, burası bizim karargahımız.
Aa, yine kıyafetimi yırtmışlar.
Ya niye senin sürekli kıyafetin yırtılıyor gerçekten hiç anlamıyorum ya. Bir dakika, burayı adam etmemiz lazım. Şimdi ne yapacağız?
Nasıl yapıyoruz ki, nasıl yapıyoruz, anlatın bana da.
Burayı geliştirmemiz lazım arkadaşlar.
Evet, şimdi benim 26K param varmış. Çalışmaya başla dedi. Tamam, şimdi bir tane asker aldık. Galiba bu buradan ateş edip bize evet 20 dolar 20 dolar para kazandırıyor. Bir tane duvar alalım. Bir tane daha duvar alalım. Oha, bakın bakın, silahlar açıldı.
Bunlar da ne? Glock var, bilmem ne var, bilmem ne var, bilmem ne var. Çok zorlu şeyler bunlar, özel silahlar da var.
Tamam, şu duvarları da alalım.
Buradan sığınağı bile açabiliyormuşuz. Bu ne? Bu da duvar. Güvenli oda pencereleri, lazer kapı. Çatı ne ya? Çatı mı? Aa, evet kapandı. Burada para birikiyor. Buraya gelince topluyoruz arkadaşlar. Sakın burayı unutmayın, tamam mı? Ya benim çok adama ihtiyacım var. Bunları buraya, hepsini buraya almam lazım. İşçi ekle. Tamam, bir dakika, bıçak. Aa, bıçak aldım, bıçak. Şuna bakın.
Oha, çok havalı.
O neymiş öyle?
Tamam, şuradan bir Uzi alayım. Av tüfeği alayım. Uzi'ye bakın, Uzi'ye bakın. Hazır mısınız? Gösteriyorum size.
Uzi rapçi olan mı?
Baba baba bak nasıl tarıyor ama.
Oha.
Tamam, bu da av tüfeği. Bu bildiğiniz av tüfeği. Yani kısa mesafede geçerli olan. Şöyle pat sıkıyorsun. Tamam, bu yakın mesafeymiş. Yakın mesafe. Arkadaşlar kırmızı alarm veriyor. Kırmızı alarm. Düşmanlar geliyormuş.
Ne oluyor? Aa!
Düşmanlar geldi. Ben araçla tarayacağım çocuklar.
Tamam, ben buradan sıkıyorum. Evet, biri öldü, biri öldü. Çabuk saldırın.
Düşman kampı bu, saldırın.
Hop, bir dakika, talep alanı diyor. Bastım bakalım ne oldu? Ya, evet, yok edildi. Düşmanları yendik.
Oh be, oh be, oh be, düşmanlar yürüyün gidin, bizim burada ejderimiz var.
Yes be.
Tamam, şu ejderi biraz geri çek bakalım. Şurada bir yere basmam lazım. Evet, inşaat yolu diyor. Duvar vakfı diyor. Buraya da bir tane duvar koyduk mu? Ya ne kadar çok duvar aldırıyor be. Ne yapacağız bu kadar duvarı? Ama üstümüz genişledi.
Duvar delisi olduk.
Tamam, şimdi ne yapıyoruz? Bakalım Fred gel benimle. Bu ne, saldırı uçağı mı? Ha, ha, drone bu, drone.
Yok artık, nasıl, nerede?
Aha, drone işte burada duruyor ya, görmüyor musun?
Yok artık, bu ne böyle?
Hayır hayır, ben drone görevi istemiyorum. Şu an önce karargahımı yapmak istiyorum. Tamam, bunu aldım. Bu neymiş böyle? Bir dakika, spin spin spin. Ücretsiz dönüşüm var mı? Evet, döndürüyorum çocuklar. Bakalım ne çıkacak?
Kesin atak helikopteri çıkar.
Hayır hayır hayır, para gelmesin ya. Hayır, 25K para geldi. Keşke helikopter çıksaydı. Ne kadar şanssızım ya.
Lia para da iyidir ya. Bana 50 elmas çıktı.
Bakın bakın çocuklar, burası da işte map'imiz bizim.
Ne yapsak ya? Moni'nin üstünü mü patlatsak?
Tamam, kaç K paramız oldu? Şuradan toplayalım. 21K'yı topladık. İşçi ekleyelim de bunlar bize para kassın. Şimdi MP5 alacağım. Alalım bakalım. Bu bayağı güçlü bir silaha benziyor. Deneyelim.
Fred, nükleer saldırı başlatacağım şimdi.
Sakın yapma, sakın yapma, sakın yapma.
Hayır hayır, bir dakika. Sakın Tofi öyle bir şey yapma. Kırmızı alarm, kırmızı alarm.
Yine mi?
Evet evet, dışarı geldiler, dışarı geldiler. Neredeler? Aa, buradalar buradalar çocuklar, çabuk saldırın.
Ulan sizi şimdi yemedim mi?
Aa, bunlar çok kolay ya. Bunlar bayağı kolay. Hop, tamam. 2500 TL'yi cepledik.
Zengin olduk be.
Tamam, burayı da açalım. Alt duvarımızı da açalım. Tamam tamam, hepsini yapacağım. Şimdi ödül gelmiş. Onu da alalım. M16 mı? M16 verdi bana. Şuna bakın.
Bakayım bir, çok merak ettim. O ne, taramalı mı?
Evet, M16 bak. Ta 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 nasıl tarıyor ama.
Oo, aranan adamsın sanki makine.
<laughs> Var ya, Moni burayı görünce şok olacak.
Ya neden bizim silahımız yok Tofi?
Bütün silahları cebine atmasana Lia.
Ben cebime atmıyorum ki.
Çabuk dışarıya gelin.
Aa, Moni mi o?
Monika geldi, nerede?
Yukarıdayım, yukarıda.
Aa, helikopterle gelmiş.
Nereden buldun bunu?
Oho, oh, çok yoruldum, çok yoruldum.
Tofi helikopterini çalıyor galiba.
Lia başıma neler geldi var ya. Aa, ne yapıyorsun lan, in lan ondan. Lia atla helikopterime hadi.
Atladım. Hadi bakalım gezdir bizi. Hop.
Oo.
<laughs> Ya bu çok eğlenceliymiş. Düzgün sürsene.
Sürüyorum sürüyorum ama çok kötü bir şey keşfettim ben.
Ne keşfettin?
Düşman kalesi şurada. Oraya bir baskın düzenlemeye ne dersiniz?
Ama zırhımız ve silahlarımız yok ki.
Merak etme Lia, hepsini halledeceğim ben şimdi. Gizli bir operasyon yapacağız, tamam mı?
Tamam kabul, bu eğlenceli bir şeye benziyor.
Tamamdır. Şurada görmüş olduğunuz onların gizli üssü. Hemen şuraya indiriyorum helikopteri ve gizlice onlara baskın yapacağız.
Tamam hazırız, göreve hazırız. Ulan kaçın lan bizden, kaçın.
Ben eski ajanlardanım, sakin olun hoppa.
İçeride var ya, içeride şeyleri var, komutanları var, oraya girmemiz lazım.
Aa!
Hop hop, bir dakika bir dakika bir dakika, mermim bitti, kaç. Tamam tamam, ben sıkıyorum çocuklar, siz de sıkın şu adama.
Ben de sıkıyorum, rahat olun.
Mermim bitti, mermim bitti, silah değiştir. Tamam şimdi bunu sıkalım.
Aa, o da bana sıkıyor.
Evet evet, bana da sıkıyor. Kaça kaça yapın, kaça kaça.
Çocuklar, Moni öldü.
Ne? Moni öldü mü? Bana sıkma, bana sıkma. Bir dakika, kaçacağım kaçacağım.
Ulan Juggernaut, arkadaşımı mı öldürdün? Yedim seni.
Tamam mermiyi tak artık, tak şu mermiyi, ne kadar zor takılıyormuş ya. Ay yiyeceğim oğlum seni. Moni'yi vurmak neymiş görürsünüz siz.
Az kaldı, az kaldı.
Aa,
Gel bakalım buraya. Her yerini delik deşik ettim.
çok az canım kaldı Tofi, çok az canım kaldı. Vurmaya çalışıyorum.
Rahat ol, ben indireceğim onu.
Hayır hayır, tamam yapabilirim, çok az kaldı. Ha, ha, bayılttım onu.
O bayıldı.
Ha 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 ha, işte öyle yapışırsın yere Juggernaut.
Yerler oğlum adamı, adam olacaksınız.
Biz var ya 4 kişiyiz, bir de Fred var yanımızda, hayırdır?
Fred'in yine hiçbir şey yapmadın korkak tavuk.
Nasıl yapmadım ya? En çok ben vurdum adama.
Tamam çocuklar, Moni gittiğine göre o zaman helikopterini çalıp üsse geri dönelim. Tamam, ilk düşmanımı yendiğime göre şimdi üssümü genişletmeye devam edebilirim. Bakalım neler yapabiliyoruz. Hadi hadi, bizimkiler gitti ama gelecekler şimdi. Tamam, kışlaları aldım, kışla depolamayı aldım, yüklemeyi de aldım. Oha, bir sürü silah var. <laughs> Silahlarımızı buraya koyalım. Ne? Kırmızı alarm mı? Bir helikopter pisti inşa etmek için dış kampı temizleyin. Neredesiniz be siz? Neredesiniz? Aha, işte buradalar. Gelin bakalım. Silahımın tadına bakın. Biri gitti, tamam. Şimdi sıra sende, sıra sende. Aa, mermi bitti. Hadi tak şunu tak. Tamam, sen de gittin. Sana da şöyle bir sıkalım. Ha ha ha. Neymiş ya, siz Türklere mi saldırıyorsunuz? Tamam, helikopter alanımı aldım. Helikopter pistini açtım. Bu benim helikopterim mi? Aa, bir dakika. Aslında şu başlangıç paketini alsam çok iyi olur. Hem de 99 Robux alıyorum. Hop, aldım bakalım. Burada ne varmış? Şimdi ona bakalım. Oo, bu adam burada otomatik para kasıyor. Hem de 10 dolar 10 dolar. Tamam, bu iyi. Şimdi yukarı çıkalım. O ikinci katı da yapıyoruz. Tamam. Silah deposu. Silah deposu neymiş ya? Burada henüz bir şey yok. Pencereleri satın alalım. Hop. Çok güzel bir balkonumuz olsun. Hop, şunu da alalım. Aha, şimdi var ya üsse benzedi işte. Her yer kale gibi oldu. Ödülümü De alalım. Tamam, AK. AK çok iyi bir silah ya. Oha, siz ne ara geldiniz?
Selam Lia'cığım.
Oo, selam selam, hoş geldiniz. Bakın elimde AK var.
Yok artık, kendini iyice geliştirmişsin.
Evet, geliştirdim. Işıkları da alıyorum. Kapı çerçevesini de alıyorum. Ve bir dakika, yukarıda da mı bir şey yapılıyor?
Aa Moni, senin helikopterden duman çıkıyor.
Evet, sıkıntılardayız Lia. Buraya sana bir şey söylemek için geldik.
Gelin bakalım aşağı, ne söyleyeceksiniz?
Artık senin yanına pek sık gelemeyeceğiz. Çünkü bizim de üstümüzü geliştirmemiz lazım. Böylelikle gelişince düşmanlara karşı beraber savaşacağız.
Tamam, öyle olsun ama bana gitmeden önce bu başlangıç paketinde ne var onu söyle.
Bir tane helikopter, bir tane de ejder arabası ve şurada duvarı tarayan, para basan asker var.
Hadi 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 hadi, uçurdum uçurdum.
Oley be Lia, sonunda uçurdun.
Tamam, artık sizin yanınıza çok kolay gelebilirim. Hadi bay bay.
Hadi bay bay.
Ben onbaşı olmuşum be, onbaşı olmuşum. Kim derdi kızlar asker olamaz diye? İşte bu be, silah deposunu açtım. Sonunda aa, işte bir zırh. Hemen şu zırhımı giyeyim bakayım nasıl olacak. Oha, çelik yelek bu. Çelik yelek ve silahımla ne kadar güzel duruyorum ya. Şimdi havalandırmamızı açalım ve üniformalar. Aha, işte bir asker üniforması. Oy, işte şimdi tam oldum be. Evet, çöl kartalı neymiş? Bu bir silah. Ha, zaten o çok küçük. Tamam, bu grenade yani el bombası. Şu el bombasını bir deneyelim bakalım. Şöyle dışarıdaki düşmanlara doğru bir fırlatayım. Hop, attım attım attım. Bakayım nasıl. Oha, bayağı hasarı var. Çok iyi be. Askerliği üstüne geri dönüyor. Tamam, ilk yardım seti alalım. Ne olur ne olmaz. Belki birine bir şey olur. Belki benim canım iner falan filan. Tamam, bir de orman üniforması. Oo, bu çok güzel. Var ya, işte bu tam asker üniforması. Tamam, rıhtım yolu varmış. Bakalım neymiş? Oo, bir dakika. Yoksa denizaltı falan da mı alabiliyoruz?
Evet Lia, hepsini alabiliyorsun. Telsizden konuşuyorum bu arada.
Merhaba, burası Lia. Merhaba. Sesim geliyor mu?
Evet merhaba, sesin geliyor. Asker kıyafetlerimiz olduğu için artık telsizlerimiz de var.
Ses deneme, ses deneme. Sesimi duyuyor musunuz çocuklar?
Evet Tofi, anlaşıldı, tamam.
Ses deneme, ses deneme, sesim geliyor mu?
Evet evet Fred, anlaşıldı, tamam.
Çocuklar, çocuklar, buranın yemekleri birazcık bayağı iyi. O yüzden sürekli yemek yiyorum. 150 kilo olacağım.
Çocuklar çocuklar, duyuyor musunuz? Nükleer bir depo aldım.
Ne yapıyorsun Lia? Hepimizi havaya mı uçuracaksın?
Hayır hayır, tamam, oradan uzaklaşıyorum, tamam. Aa, bir dakika bir dakika, yine düşmanlar geldi. Bu sefer çok güçlüyüm. Bekleyin beni. İşte buradasınız. Merhaba, işte Lia geldi. Tak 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 tak. Yat bakayım aşağı, tak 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 tak. Sen de yat bakayım aşağı. İkinizi birden öldüreceğim. İşte bu be, işte bu. Benden kaçamazsınız. Evet, düşmanlarımızı temizledik. Artık havaalanı açabiliriz ve 10K para geldi. Tamam, şuraya bir pist açalım. Uçak satın al diyelim. Zaten benim bu uçağım vardı. 45-40 merkez, 45-40 merkez, beni duyuyor musunuz?
Evet duyuyoruz, buyurun.
Uçak satın aldınız mı?
Evet, şu anda benim bir adet uçağım var. Moni, ben Moni.
Fred, Tofi, siz ne yapıyorsunuz? Geliştiniz mi?
Askerlerimle uğraşıyorum ya. Güçlenmeye çalışıyorum. Ordu yapacağım.
Ben de ordumu kurmaya çalışıyorum.
45-40 merkez, beni duyuyor musunuz?
Duyuyoruz, olay Yerine yakınım.
Ben savaşmaya gideceğim galiba. Dayanamıyorum ya.
Ben de seninle geleceğim Lia. Arabamı çıkarıyorum.
Hop hadi gidelim bakalım, birazcık savaşalım. Neredesiniz düşmanlar? Para kasmam lazım.
Düşmanlar her yerde Lia, görmüyor musun?
Evet görüyorum görüyorum. Hop sen de yat aşağı. Görüyor musun? Şurada bir bayrak var, görüyor musun?
Evet evet gördüm ama bizimkiler nerede?
45-40 merkez, Tofi orada mısın?
45-40 merkez buradayım. Evet buyurun.
Bayrağa doğru ilerliyoruz. Moni yanımda, tamam.
En yakın zamanda ben de oradayım.
Aa, bu ne be, bana sıkıyor.
Lia Lia seni korudum. Hadi hadi içeriye baskın yapıyoruz.
Bizimkileri beklemeyecek miyiz?
Aa, onlar gelene kadar bir saat olur. Gel biz girişi temizleyelim.
Tamam temizleyelim. Burada hiçbir şey yok. Aa, buradalarmış.
Çabuk çabuk gel Lia, buradalar.
Saklanarak ateş et, saklanarak. Oo, sana sıkmak istemiyorum.
Sizi pislikler. Siz kendinizi ne sanıyorsunuz? Gelin bu bölgeyi ele geçireceğiz. 45-40 merkez acil destek.
45-44 merkez geliyorum, tamam.
Ya bu da bizim numaramızı bilmiyor be Moni. Bu nasıl asker ya?
Evet Lia, ben de anlamadım ama birazcık etrafta dolaşalım şöyle ya.
Gel asansöre çabuk, asansördeyim.
Hey, burada kimse var mı? Çabuk ellerinizi kaldırın düşmanlar. Gelin buraya.
Burası galiba temiz asker.
Evet Lia, burası temiz gibi ama en üstü de kontrol. Aha burada bayrak, gel.
Bir dakika, yukarı çıkıyorum merdivenlerden.
Lia saldırıya uğruyorum.
Aa, o mermiyi değiştirirken kafana yersin. Aa, ben de saldırıya uğruyorum.
Hop gelin buraya, gelin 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 gelin.
Tamam tamam hallettim komutanım. Şimdi şu medkit'i basacağım.
Tamam tamam basabilirsin.
Hop kullandım kullandım, tamam iyiyim, süperim, şu an çok iyiyim.
Tamam buradaki bayrağı indireceğiz şimdi, gel bakalım.
Nasıl indireceğiz?
Ya bak geri sayım.
Ne oluyor, patlamasın burası?
Hayır, birisi itiraz etti bize Lia, düşman geliyor.
Aa, neredesiniz lan? Gelin hadi gelin. Yukarıdalar mı acaba?
Bir kontrol edelim, gel benimle.
Geliyorum geliyorum, önden gidiyorum. Hop. Aa, burada burada burada.
Aa, saldır Lia saldır.
Hop. Tamam, biri bayıldı. Biri daha bayıldı. Başka kimse yokmuş gibi duruyor asker.
Gel Lia, son kontrolleri yapalım, üst kata çıkalım.
Tamam çıkalım.
Ateş altındayız, ateş altındayız.
Ateş altındaysak biz buradayız, daha ölmedik ya.
Hadi bakalım, kaldırın elleri, teslim olun kötü insanlar size.
Pompalıyla sıkacaktım, öldürdün. <laughs>
Tamamdır Lia. Aa, burada da var düşman, burada da. Tamam burası da temiz.
Hiç kimse kalmadı. Şimdi o bayrağı indirebilir miyiz?
Galiba indirebileceğiz Lia. Son olarak saat... Aa, Tofiler geldi.
Tofi.
Destek kuvvet, destek kuvvet burada.
Aa, aşağıda bir düşman var, bana bakıyor.
Tofi çabuk helikopter çatıyı indirip aşağı gelin.
Kaçıyor kaçıyor, yakalayın.
Gel buraya lan.
Hop tamam tamam, bu da bayıldı.
Tamam aşağı inebiliriz. Tofilerle orada buluşalım.
Fred, senin neden askeri kostümün yok?
O kıyafet çok dar, bana olmuyor.
Bu resmiyetin farkında değil Lia. Gördün mü?
Evet gördüm ya, böyle geziyor. Şort tişörtle geziyor valla.
Tamam aşağı ineceğiz. Hadi gelin asansörle aşağı ineceğiz.
Dikkat dikkat, destek tofi geldi.
Oh, destek Tofi biraz geç kaldın ha, öleceğiz.
Nasıl öleceksiniz?
Getir buraya, getir getir helikopteri getir, helikopteri atlayın çabuk.
Yanaş yanaş yanaş.
Atlayın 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 hızlı.
Atlıyorum atlıyorum atlıyorum.
Tamamdır, hızlıca gidiyorum.
Aa, sonunda kurtulduk Lia, başarılı görev.
Evet çok zordu ama başardık. <laughs>
Efendim ne tarafa doğru ilerleyelim?
Yanlış tarafa gidiyorsun, sola dön.
Tamamdır ilerliyorum, en iyi helikopter kullanıcısı.
Şu Çocuklar ben güvenli bölgeye yükseltiyorum. Hop bastım bastım, simsiyah oldu her yer.
Evet Lia, aşırı havalı.
Of çok güzel duruyor ya. Şuraya bakın, kocaman oldu. Her şeyim var. Hop atış poligonu da alalım. Oo, ne kadar güzel oldu burası. Hop şunu da alalım. Çocuklar burada nuke diye bir şey var. Bu ne?
Nük yani nükleer enerji olabilir mi?
Ne? Nükleer yoksa nükleer silah mı?
Evet Lia, nükleer silah. Onu aldığın zaman çok güçlü oluyorsun.
O zaman ben basıyorum. Hop bastım. Bu ne? Nükleer sunucu diyor. Başlat dedim. Arkadaşlar tam 400 Robux istiyor. Ne yapsam, alsam mı?
Bence nükleer bir savaş başlatmalı Lia.
Tamam o zaman nükleer savaşa gerek yok. Ödüllerimizi alalım. Oha bu ne? Sniper çıktı, sniper.
Sniper mı? Yok artık, keskin nişancı mı olacaksın?
Evet hazırım. Hoppa kafaya hoppa. <laughs> Bu çok eğlenceli. Çocuklar bu sniper'ı kesinlikle denemelisiniz.
Keşke benim de sniper'ım olsaydı.
Hop. Of be, kafaya tek atıyor. Hop sen de. Of bu çok eğlenceli. Şimdi var ya bütün düşmanlarımı öldüreceğim. 45-40 merkez, herkes orada mı? Tofi, Moni, Fred orada mısınız?
45-40 merkez buradayız.
Çocuklar çabuk ortaya gelin, ortada toplanalım, tamam.
Yola çıktım, tamam geliyorum.
Ben de yoldayım. Tamam.
Lia ben geldim.
Pek de gelemedin, yapıştın yere.
Hop dur ya, kıyafetimi giyeyim.
Hadi bakalım, hadi herkes gelsin. Ha Tofi de geldi.
Buyurun benim ha.
Fred nerede kaldı ya?
Hop dikkat edin çocuklar.
Çocuklar size bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu Lia?
Hani kızlardan asker olmazdı?
Doğru diyorsun Lia, senden çok güzel bir asker oldu.
Ya ben de inanmıyordum, ne olmuş ki, ama oldu galiba.
Fred sen de dalga geçiyordun benimle.
Özür dilerim Lia.
<laughs> Neyse bak bu iş çok sıktı. Eve geri dönelim ya. Pembe koltuğumda yatmak istiyorum.
Evet Lia, eve geri dönelim. Hadi şu helikoptere binelim.
Ben süreceğim, ben süreceğim.
Hop hadi bakalım evimize geri dönelim.
Evet hadi gidelim.
Yolumuz çok uzun.
Çocuklar ben çok acıktım ya.
<laughs> Adam hala neyi düşünüyor ya, inanamıyorum. Bekle bizi Brookhaven, geliyoruz. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup bu videoda like atmayı unutmayın, tamam mı?
Abone olan herkese bomba.
Sizi çok seviyoruz, kendinize bakın.
Aa!